Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ödemeler bugün başladı. Asgari ücretli olanlara on iki bin dört yüz elli dört lira para veriliyor. P T T'ye giderek bu parayı alabilirsiniz. Peki, maaşı asgari ücret olanlar için çok önemli bir ödeme haberi daha verilirken asgari ücretli kadın çalışanlara doğum parası ödemesi yapılacağı belirtildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çeşitli destek ödemesi yapılıyor. Bu doğrultuda kadınların çalışma hayatına dönebilmesi ve kazandırılması için doğum yapan kadınlara on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar doğum parası ödeniyor. Söz konusu ödemelerin S G K aracılığıyla yapıldığı belirtilerek kadınların çalışma hayatına daha kolay dönebilmesi için projeler geliştirildiği aktarılarak doğum yapmış kadınlara S G K aracılığıyla toplu para ödemesi yapıldığı ifade edildi. Dolayısıyla kadınlara doğum parası veriliyor ve şartlara uyum sağlanıp başvuru yapılması dahilinde bu ödemeler alınıyor. Söz konusu ödemeler on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar çıkıyor ve P T T aracılığıyla yapılabiliyor. Peki aranan şartlar neler? Bu ödemeden yararlanmak isteyen kadınlarda aranacak şartlar da paylaşıldı. Bu şartlar şöyle oluyor. Doğumdan önceki bir yıl içinde en az doksan gün kısa vadeli sigorta primi bildirilmiş olması, istirahatli ol-, olduğu süre içinde iş yerinde çalışmamış olması, sigortalı kadının isteği ve hekimin onayıyla doğ-, doğuma üç hafta kalıncaya kadar çalışma durumu hariç, istirahatin başladığı tarihte sigortalılık niteliğini yitirilmemiş olması, doğum olayının canlı veya ölü olarak gerçekleşmiş olması. S G K tarafından da bir duyuru yapılarak doğum tam ve sağ bir şekilde gerçekleştikten sonra bu ödemelerin yapıldığı ifade edildi. Ayrıca kadınların çalışma hayatına daha çok yer alabilmesi için bu ödemelerin yapıldığı belirtilerek kadınlara on iki bin dört yüz elli dört liraya kadar para ödemesi yapıldığı ifade edildi.